Hop, harici adamdan hepinize merhaba. Euro Truck Simulator 2'ye yeni DLC'miz geldi, Michelin lastik DLC'si. Şu anda ücretsiz dağıtılıyor. Hemen videoyu çekip YouTube'a yükleyeceğim. Videonun altındaki linkte nasıl ücretsiz alabileceğinizi göreceksiniz. Elinize hızlı tutmanız gerekli. 70.000 adet dağıtılacak diye biliyoruz. Hemen size göstereyim neler olduğunu. 2 boya paketi ve 5 adet lastik, üst tarafta eklentiler ve <coughs> kabin aksesuarları olarak geldi. Şöyle hemen gidip bakalım. Gel bakalım, dur şurada tırcık. Hemen kendinizi mutlu hissettirin demiş. Şöyle göstereyim, ben birazcık bir şeyler yaptım. Ayarlardan bahsedeceğim. İç dizayndan bahsedeyim. İç dizayndan başlayalım. Şurada yukarıda sallanan topçuklarımız vardı. Kuru kafası kutular falan, toplar, roketlik falan olaylarımız vardı. Bunları koyabiliyorduk. Buraya iki tane daha yeni item eklendi. Neler? Şu böyle şişko bir şey böyle sallanıyor orada. Şu da arabalardaki koku olayı gibi yani hani o şeylerde verilir ya, oto yıkamacılarda <laughs> onlar gibi bir şey herhalde. Şunu kullanalım. Daha demin onu kullandım. Hoşuma gitmedi. Şuraya bir şey yapamıyoruz. Şuradan şey geldi. Bir tane daha şu şişko abimiz geldi. Onu da göstereyim size. Bu arkadaş, başka bir şey var mı bakalım. Başka bir şey. Ha, bir de bardağımız gelmiş. Bu arkadaş ve şu bardağı değiştirelim. Şunu koyalım. Şöyle. Güzelmiş ya baya. Bardağımız gelmiş beyaz. Birazcık da beyaz dursun. Bardak, üst tarafa koyabileceğiniz bir sallanan zımbırtı. Bir de şu Michelin oturan arkadaşım gelmiş lastiklerin üzerine. Şöyle yakınlaştırabiliyor muyuz? Yakınlaştıramıyoruz. İç konsol dizaynına bunlar gelmiş. Bu kadar. Şu şimdi dışarıya geçelim. Dışarıyı göstereyim ben size. Oturan boğa <laughs> diyorum. Oturan lastik arkadaşlarım gelmiş bir de. Şunu şöyle şuradan göstereyim size. Başka bakalım burada bir şey var mı? Yok. Monsieur Bibendum arkadaşım gelmiş. Hey yapıyor. Sana da hey diyoruz. Bunlardan böyle koydum. Zevkinize göre taktik yapabilirsiniz buraya. 4-4-3.
4-4-2, 3-5-1 şeklinde böyle langırt masası gibi olabiliyor. Çevirebilirsiniz istediğiniz gibi. Langırt masasına çıkartırın, üzerine oynarsınız ondan sonra. Şakası bir yana güzel olmuş. Boya paketi gelmiş 2 adet. Onu söylemiştim ve en önemli şey lastikler. Onları en sona saklayıp anlatacağım. Şuradan boya paketlerini göstereyim. Birincisi bu arkadaş. İkincisi de şu arkadaş. Böyle grimsi değişik bir şekilde gelmiş. Yani şurada bir Michelin logosu var. Sade ve şık gibi duruyor. Yani güzel grimsi. Gri'nin üzerine beyaz hoş durmuş açıkçası. Yani şöyle gösterecek olursam bir şey yok. Bu arkadaşım da böyle Michelin'in logo renkleriyle birlikte gelen, birazcık Fenerbahçe'yi andırıyor Türkler için. Hoş olabilir. Buna Salih abi bayılacak eminim. Bu renklerde bir arkadaşım var. Koşan arkadaş. İşte mavi, beyaz şerit ve sarı simgesiyle bizimle birlikte. Öyle başlayayım dedim. Zaten bunu videonun başlangıcında görmüştünüz. Şu arkadaşta kalsın. Bu biraz daha hoş, metalik gri gibi. Ve geldik lastik olayımıza. Hop. Evet. Burada bizi karşılayan arkadaşımız 5 adet. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen 5 adet lastiğimiz var. Bu yeni özellikle neler gelmiş derseniz lastik boyutları işte 385'e 55, X-Line Enerji F şeklinde, yani o ne ifade ediyor? Şurada yazan yazıyı ifade ediyor. İşte ses seviyesi, desibeli, ıslaklığı, işte zemin ayarı, A class, B class, C class diye. Benzin etkisi, işte yolla ilgili işte A class, B class, C class şeklinde ve ses desibelleri yer alıyor. 72, 60 ve boyutları değişiyor. Şöyle göstereyim. 315'te böyle biraz daha kalın. 385'lerde işte biraz daha şey gibi, incemsi gibi bir şey olabilir. 55 milim, 65 milim ayarları. 55 ve 60 mı vardı? 70 milimlik varmış. Böyle güzelce göster. Şöyle desenlerini yakalayabiliyor muyuz ya desenleri? Evet, yakaladık gibi bir şey.
Runner, bu bizim zaten klasik şeyimiz. Şurada bir tane varmış klasik. Şu arkadaşım varmış. Çok güzel. Yani detaylar çok iyi. Yakalamışlar arkadaşlar. Şöyle tek tek gezip gösteriyorum sizlere de. Evet. Bayağı iyi, böyle yağmur için ideal kanallar yapmışlar. Şu da güzel. <coughs> Burada da işte değeri yazıyor. Şurada da logosu X-Line Enerji Multiway, işte lastiklerin belli çeşitleri yer alıyor. Hoş olmuş. İşte büyüyüp küçülebiliyor şeyler, lastikler. Şöyle gördüğünüz üzere şu farkı şöyle görmeniz açısından. Hoş bir özellik olmuş. Uzun zamandır insanların beklediği bir özellikti. Şunu kaç yapalım ya, ben 65 milim yapacağım. Rengini de ne renk yapalım, ne renk yapalım, ne renk yapalım. Griye ne gider? Mavi. Şöyle hoş oldu gibi. Rengi kaydet diyelim. Ön kullanılan rengi tanımla dedik. Sen belki bana göre hoş oldu. Size göre olmamış olabilir ama ya da logo ile eşleyebilirsiniz. Siparişi onayla dedim. Çıkalım bir de tırımıza bakalım. Nasıl olmuş diye. Şöyle güzel gibi duruyor ya. Hoş. Yani herkesin atölyeden alıp işte single player'da yaptığı bir şeydi. Yavaş yavaş insanların isteklerini göz önünde bulundurup cevap vermeye başladı SCS. Güzel şeyler yapıyor ve aynı zamanda multiplayer'da desteği de geldi. Multiplayer'da da oynayabiliyorsunuz diye biliyorum. Bunları daha demin çünkü multiplayer'da yaptım ve aktiftim. Uzun süre kaldığım için offline yazıyor sağda. Bayağı güzel, hoş. Euro Truck Simulator 2'ye gelen bu DLC şu anda ücretsiz, ama çıkış ücreti 6 TL gibi bir rakamda yer alacak. Çok pahalı mı? Değil. Değer mi derseniz tabii ki yine de değmez bir 6 TL'lik bir şey. Yani sonuçta bir lastik bu. Yani bir eklenti olması gereken şey aslında. Ama günümüzün modern çağın getirdiği oyunlardan dolayı oyunu alıyorsunuz ve özellikleri için bir ton para harcıyorsunuz buna. İşte bu da onlardan birisi. Michelin lastiğini kullanmak istiyorsanız eğer 6 TL bir ücrete ödeyip sahip oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi şu anda dağıtılan ücretsiz linki aşağıda videonun altında göreceksiniz. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.